Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben OyunAlemi. Bugün bu da Stumble Guys. Bu işlerle harika bir videoyla tekrar karşınızdayım. Neyse. Şimdi burada 371 tane tacımız var arkadaşlar. Ve biz biraz bunu arttırmaya deneyeceğim arkadaşlar. Hemen başlayacağım. Genellikle Block Dash daha iyi oynuyorum. Sonsuz bir de. Bakalım kaç tane videonun sonunda kaç tane tacımız olacak. Bakalım. 380'de herhalde bitiririm videoyu. Şu an <clears throat> ilk tacım olacak mı? Ve bir kişi çıkmış herhalde. Emotlarımı kullansam mı? Şuna kullanacağım. Oha! Pink girdi. Yapacak bir şey yok. Pink böyle girerse çok fena olur bu arada. Huhu! Evet, evet. Diğer emotlarımı daha sonra kullanacağım. Bu ne? Bir randomda bu kadar şey mi kırılır? Anam. Aha. Aa, hayır. O, ne? Lazere düştü o çocuk. Lazere düşmeseydi abi. Lazere değdiği için öldü. Arkadaşlar ilk tacımızı aldık şu an 372 yaptık. İyi oldu. Çok komik bir olaydı ama. Bak kurtardım. Tamam ama şey olmadı ben yani kırdığımdan yavaşladım. O sırada işte o adam nereye çarptıysa lazere atladı, yani lazere gitti. Çok garip. Arkadaşlar beni 50 abone yaparsanız tabi abone olmayı unutmayın lütfen. 50 abone yaparsanız yalan değil arkadaşlar. Lütfen. Adam kendisi öldü.
50 abone yaparsanız cidden çok sevinirim. Çünkü sizinle beraber gerçekten oynamak istiyorum. Hele Among Us belki çok güzel oynarız arkadaşlar. O yüzden 50 abone olmamız lazım cidden. Yalan değil arkadaşlar. Şunu... Bu arada ACT2 çekeceğim demiştim değil mi ben size? O videoyu ben yani bulamadım hala. ACT2 yok, hiç kimse yapmıyor herhalde. Olmazsa biz yaparız arkadaşlar. Nasıl yapılacağını belki öğretirim. Tek sen mi kaldın Surf I Surf? Vuramıyor da. Olmadı, olmadı, olmadı. Heh, son anda. Yine yapamadım ama ikinci tacımızı aldık. 373 oldu herhalde. Şöyle devam edelim. Şu an evet geldi. Block Dash Endless. Bakalım 374 olabilecek miyiz? Az önce şu adam herhalde şey yaptı. Bize yumruk attı, evet. Of. Uhu. Eğer beni şey yapmayı düşünüyorsan yanılırsın. Bana yumruk atmayı deneyecek herhalde.
Yine bir sürü yeni emoji gelmiş. Ben bunları da bilmiyorum. O su üflemesinden sonra bıraktım ben. Biraz. Ondan sonra tekrar geldim. Bakalım adamla vs atıyorum şu an. Bu kadar abi, bana karışmayın. Burada bu son biter abi. Bana karışmayın. Çok iyi oynadık. 374 olduk. Ya da 373. Hatırlamıyorum. Ama 40 olduk. 42'de karakter verecek. İnşallah tabi. Bakalım bir daha bana sataşmaya cesaret edebilecek mi karşıma çıkarsa.
Hop. Olmadı. Hop. Olmadı. Hop. Oo, çok fena oldu hem de. Oğlum daha 50 saniye oldu lan. Daha yeni bir dakika oldu. Ne ara öldüler bunlar ya? Clutch yapacağım diye hemen öldüler bunlar. Woo. Ben genellikle clutch'ı... Aa! Clutch çok kötü oldu bu arada. Direkt lazer atladım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakalım dur kaç. 374 olmuşuz. Tam 75'te öldük ya. Sorun değil. O adam da iyi oynadı ama ha. Böyle ittire falan emojisiz oynadı bir de. Aslında emoji de pay to win ya. Emoji kullanmak bana çok da şey gelmiyor artık. Dürüst gibi gelmiyor. Çünkü pay to win abi. Pay to win. Oyuna para ödüyorsun. SSG bir dakika. Ha yok tamam. Az önce ben ne yaptım? O topa mı çarptım yoksa şey dikene mi çarptım? Hiçbir şey anlamadım. Çok kötü oynuyorum şu an. Şu an kötüyüz. Oo. Tehlikeli bir grup geldi. Lan şunu da şey zannettim. Bayağı tehlikeli grup geldi. Bunları nasıl alt edeceğiz bilmiyorum. Oo, birisi bana hançer mi ne attı lan? Hançer, evet hançer. Allah'ım. Ben niye bunlara hançer mançer diyorum lan? Duvarın üzeri neyse. Hiçbir şey görmediniz. Yeter lan. Ah, yetişemedim.
Harika ilerliyoruz şu an. Aa! Ya of, yanlış yer oldu ya. Çok video uzadım ya. Arkadaşlar cidden çok yapamadım ya. Bunu da bir dahaki bölümde devam edelim arkadaşlar. Yani böyle videolar devam edelim istiyorsanız lütfen arkadaşlar canlı yayına 50 abone olmam lazım. Cidden arkadaşlar lütfen 50 abone olalım. Yani İnşallah yani esirgemezsiniz. Yani sizler için biliyorum arkadaşlar, dilenci gibi görünüyoruz. Ama gerçekten sizler için istiyorum bunu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videonun devamı gelecek tabii ki de. Başka ne videolar çekeyim? Topluluk kısmında video fikri diye bir gönderi paylaştım zaten. Topluluğumuz da açıldı arkadaşlar. Oraya girerek ne çekeyim onu da belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonundayız. Görüşmek üzere.